Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kuzenim oynayacak. Geçelim şimdi.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Ensar en, arkadaşlar Ensar çekecek. Ben şimdi Brawl Stars'a giriyorum.
Ay elim geldi arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar. Dur arkadaşlar bir bekleyin. Şimdi oldu. Ensar çekecek şimdi arkadaşlar.
Yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar böyle. Mesela şu an sen görebiliyor musun tableti?
Evet.
Ayarla orayı. Ensar yap.
Yapıyorum arkadaşlar. Burayı size göstermiyorum. Elimi kapatayım. Ve arkadaşlar başladık.
Evet arkadaşlar hemen girdi zaten, az önce tableti kapatmayayım yapmıştım. Şimdi arkadaşlar Daryl'dan başka bir şey oynayacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir örnek daha, bir şey daha vereceğim, bunu bilin. Jackie oyunda tek küfür eden karakter arkadaşlar. Jackie küfür ediyor. Bunu bilmeyenler vardır. Bu videoyu izleyip öğrenebilirsiniz. Jackie küfür ediyor. Bunu kendi videomda da söyleyeceğim zaten. Şimdi El Primo'yu.
Ne, gerçekten mi?
Evet. Ben dün izledim. Bana arkadaşım Muhammed Ali gösterdi arkadaşlar bunu. Zaten biliyorsunuz bunu. Bir, dün, dün akşam bir video attım. Oradan görebilirsiniz, Muhammed Ali'yi göstermiştim. Muhammed Ali.
Onun arkadaşı Muhammed Ali.
Evet. Oradan arkadaşlar Madaf arkadaşlar Jackie Madafak diyor. Onu, onu da onu da bilin. Ee, Jackie öyle diyor.
What the fuck mı diyor yani?
Evet, küfür ediyor arkadaşlar. Ee, o Supercell onu güncellemede hemen sansür sansür sansürlemiş onu. Daha ses yok şu an. Hemen sansür yapmış orayı. Ama yine de görebiliyorsun. E, Lord arkadaşlar Lord Enzel yapmıştı. Lord Lord, Lord Enzel göstermişti. O videoyu izleyenler vardır. İzlemeyenler de şu an izleyebilir. Ben, ben anlattım şu an. Mesela şu an görüyorsun değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şu anda Celil zor, zor durumda. O arkadaşı gelmek için
Arkadaşlar şu an çok iyi çevirdim. Ee, şu an yani Nani daha yeni doğmuş, onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim.
dikkat et Celil.
Arkadaşlar öldürdüm.
Öldürdü.
Arkadaşlar bu geliyor. Bu geliyor.
Ve birinci oldu.
Evet arkadaşlar birinci oldum. Arkadaşlar duydunuz, bir tekrarlıyorum. Jackie oyunda tek küfür eden karakter. O küfür ediyor.
Arkadaşlar son üç maç ya iki maçta.
Arkadaşlar çok gülme çok gülme geliyor. Çünkü balkonda konuşuyorlar şu an. Bayağı ses geliyor.
Arkadaşlar yanıma remodel, remodelli Crow geldi bak. Arkadaşlar bakın. Bak remodelli Crow bakın arkadaşlar. Ve beyaz Crow da geldi. Arkadaşlar Zeki'nin yanında. Zeki'yi hemen öldürmemiz lazım. Öldürüyorum arkadaşlar, öldürdüm.
Celil kaç?
Kaçıyorum.
Arkadaşlar ben Celil'den öğrendim bu oyunu.
Evet arkadaşlar, ben bir gün Ensar'ların eski evinde öğrettiğim bu oyunu. Ben, ben oynuyordum. Ensar da bir oyuna girdi. Oradan ona öğrettim. Ensar bana dedi ki ne bilmedi oyunu ne oynuyorsun dedi. Sonra ondan sen de yükle dedim Ensar'a. Oradan yükledi işte.
Sonra yavaşça yükledi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İkimiz beraber oynadık. Beraber oynadığımız oldu.
Onun bulu vardı.
Arkadaşlar kaçıyorum.
Oyunu birkaç sıkıntı olduğu için Daryl çıkarmıştı benden önce. Sonra hesabı gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an hesabım, eski hesabım olsaydı eski hesabım beş yüzlerdeydi. Ben şu an e, on bin kupayım. Yani on, on, on beş bin kupa alıyordum. Yani ay on, on bin beş yüz oluyordum. Ama şimdi, ama ondan sonraki kapanan hesabım iki bindi. Yani on iki bin kupa olmuştu şu an ama hesabım gitti. Arkadaşlar dördüncü olduk. Eksi yedik.
Evet arkadaşlar.
Eksi dört yedik arkadaşlar. Burada kazanamadık.
Arkadaşlar şimdi şimdi gösterir misin Jack'in sesini?
Kral öldü.
Ben bakmadım da.
Hayır hayır. Ama Ensar artık Supercell'leri sansürlemiş yani. Daha yok.
Tamam göster.
Bak bu bu se bu seste vardı o. Artık Supercell'leri sansürlemiş. Artık yok.
Arkadaşlar Celil ve Daryl de Bull'la bir maç yapsın. Bull al.
Tamam arkadaşlar, alıyoruz. Barbar Kral'ı alıyorum. Alıyorum. Ensar normal bu normal bunu seviyor. Ben Barbar Kralı'nı seviyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar öyle seviyor işte.
Arkadaşlar daha güzel geliyor bana yani. Sarı sarı değil işte.
Arkadaşlar bu yani Supercell Clash of Clans yaptığı için bu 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 bunu da Clash of Clans'takine Clash of Clans'taki sarı saçlı adama benzetmişler.
Arkadaşlar kral kra kra kral kral vardı orada. Bile o oynayanlar bilir zaten Clash Royale'i. Ona ben ona onu yapmıştı. La.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar doğdum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu an çok zor durumdayız. Shelly ile beraber.
Arkadaşlar az kamerayı Celil'e veriyorum. Celil size göstersin, bir yere koysun ya da su içip geliyorum hemen. Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ben şöyle tutayım. Arkadaşlar şu an buradayım, kaçıyorum. Esas üç. Arkadaşlar burada idare edeceğim. Göstereyim. Ben sıfır istemiyor arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Kaçtım. Arkadaşlar öldüm ve arkadaşım doğdu. Arkadaşım doğdu. Arkadaşım ölecek. Ne yaptı lan bu salak? Arkadaşlar öyle yaptı yani. Eksi dört yedik arkadaşlar yine ya. Allah. Yedik.
Arkadaşlar geldim geri.
Evet arkadaşlar geldi, Ensar yine tutuyor. Az önce eksi dört yedim, gördünüz.
Ben görmedim.
Şimdi arkadaşlar Ensar görmedi, şimdi söylüyorum zaten. Şimdi arkadaşlar güzel bir karakterle oynayacağım. Çok güzel oynadığım bir karakterle oynayacağım şimdi. Ben Rico ile arkadaşlar çok güzel oynarım. Arkadaşlar şimdi tek tek mi oynayayım? Yoksa başka bir haritalarda mı gireyim? Arkadaşlar soygun gireyim mi?
Savaş topu oynaman, savaş topu oyna bence.
Tamam arkadaşlar şimdi savaş topuyla Rico ile mi girseydim? Neyse Rico ile girdim.
Evet arkadaşlar.
Eksi yesek de bir şey olmaz yani. Biz gene geri çevirebiliriz. Bu Puki mi? Bu benim kendi kendi arkadaşlar kendi Brawl Stars hesabımda bu benim arkadaşlığımda var.
Arkadaş
Burada rakip, rakipliğime geldi. Arkadaşlar gerçekten Puki diye biri vardı benim şey Brawl Stars hesabımda. Of çok iyi.
Arkadaşlar Celil'in çok hesabı vardı. Onların hesapla o hesaplar gitti. Nasıl gitti ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar Supercell I D'ye falan bağladım, o yüzden oldu.
Yani, yani o kostümler mi geldi?
Hayır. E, o kostümler gelmedi. Supercell kazık attı. Şimdi şöyle gidiyor. Hadi şöyle atarsın. Bu zaten bir şey yapamaz. Atamadım şöyle.
Ah.
Atamadı ya.
Arkadaşlar otuz beş gün sonra otuz beş gün sonra şarkı yapacağım. Ay otuz dört gün sonra yapacağım.
Ama arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar televizyon sesi geliyor. Çünkü biz Enes, Enes izliyor.
Arkadaşlar milyonlar var. Milyonlar var arkadaşlar. Gösterdim onu da. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi gol attım mı öldürdüler.
Arkadaşlar çok fenadır.
Evet arkadaşlar, karşıda biri bir de Tara var ya.
Arkadaş
Arkadaşlarımdaki e, Tara'yı seçmiş.
Arkadaşlar birazdan birazdan on dakika olsun bitecek videomuz. Değil mi Celil?
Evet arkadaşlar bitecek. Bana verirse şeyler çok iyi gider devam edelim.
Arkadaşlar
Tara'yı istemiyorum.
Arkadaşlar Enes'i göstereyim şöyle. Enes Enes ne yapıyorsun? Yemek yiyor Enes.
Evet arkadaşlar şu an gofret yiyor. Sizin canınız çektiyse zaten sizin evde de sizlerin evde evinizde de vardır bu. Arkadaşlar boşuna ulti attım. Şimdi arkadaşlar uzatmalarda çok kolay gol atabilirler.
Arkadaşlar
O yüzden ulti doldurmam lazım benim. Ee, şimdi ulti dolduracağım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar ultim geldi.
Arkadaşlar maç bitsin, bitecek videomuz.
Hayır şimdi bitirme. Evet arkadaşlar bitecek.
Ama bitmesine daha çok var.
Bitireceğiz. Evet arkadaşlar ben şu an ultim geldi zaten. Ultim işe yarayacaktır.
Maç bitsin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an uzattım. Olmadı.
Arkadaşlar uzun sürebilir biraz video. O yüzden hızlandırabilir miyim biraz videoyu bilmiyorum.
Evet. Hayır yapamazsın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şöyle attım atamadım. Ya arkadaşlar neden böyle oluyor?
tara tara gelince
Hemen oluyor. Tara gelince hemen her şey bozuluyor. O yüzden çok bir şey yapamıyoruz.
arkadaşlar
Arkadaşlar çok az saniye kaldı.
arkadaşlar berabere bitsin, güzel bu maç. Ama yenmek istiyoruz. on bir dakika olmuş arkadaşlar.
Berabere bitmesin. Arkadaşlar yine atamadım.
Hadi. Hadi koçum benim. Atamlar arkadaşlar.
Yapamadık. Arkadaşlar beraber oldu. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Bindik.
Ee, bugün
Biz biraz biraz daha Brawl Stars videosu yap biraz Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar Celil'le birlikte.
evet arkadaşlar.
Celil'in kanalını gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. E şimdi e, görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.